Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz koronavirüsü, çekirgeler, karıncalar, 2020'nin bize getirdiği tüm kötü şeyler.
Video mu çekiyor?
Evet. Video çekiyorum. Video çekesim geldi. Çekemem.
Ama bir yere.
YouTube açacağım seni.
Hayır.
Diyeceğim. Hepinize merhaba abilerim, ablalarım, kardeşlerim diye diyeceğim şey koronavirüsü. Her yeri sarmış. Otogarda bir video çekecektim koronavirüsüyle alakalı. Gelirken çok kalabalık, çok insanlar birbirine girmiş. Herkes tedirgindi.
Yer bulamadım mı?
İnsanlar maske giymiş.
Bakmayın sürekli mamaya, izlemeyin Ekim videoları.
Maske giymiş. Otobüsten inerken otobüslerin iniş çıkış basma yerlerine mendille siliyorlar. Öyle iniyorlar. Kimse hiçbir yere dokunmuyor. Herkes eline sürekli bir kolonya sürüyor. Herkes bir tedirgin, herkes bir şeyde. İnsanların hepsi maske takmış. Otobüse binenlerin yanıma oturan dahil herkes maskeliydi. Herkes önlemini almış.
Ey ben bunu hiç sevmiyorum.
Şimdi neredeyiz? Los Angeles'ın bir köyündeyiz.
<laughs> Yalan ağzına yuva yapmışsın ya.
Köyün bahçesinde koronavirüsünden korunmak için bu köye yerleştik. Avustralya'da yaklaşık 6 aydır devam eden yangınlar, sağanak yağış ve beraberinde etkili olan sel olayının etkisiyle ilk kez kontrol altına alındı. Bu zamana kadar 33 kişi hayatını kaybetti. Belki de daha fazlası. 11 milyon hektarlık alanda yandı, bitti, kül oldu. Ayrıca yangınlarda ölen hayvan sayısı 1.25 milyar hayvan. Can ver. Bunun yanı sıra biliyorsunuz develer su kaynağını tüketiliyor diye öldürüldü. Yani ilk kez bu kadar uzun süren bir yangın. Başarının sembolü olan Black Mamba yani Kobe Bryant 13 yaşındaki kızıyla beraber bir helikopter kazasında hayatını kaybetti. 41 yaşında daha çok gençken böyle talihsiz bir kazada hayatını kaybetmesi birçok insanın komplo teorisi üretmesine neden oldu.
In the NBA. 28 for 46 from the field. This would be 18 for 20 from the line and an 81-point game.
He can barely make it to the free throw line. And he is hurting, but the Lakers down by 2, and they want him and need him at the free throw line.
And now a single free throw away from becoming the NBA's third all-time leading scorer.
And beside MJ, the Mamba has moved right on by him.
One of the great farewell performances in any
Son dönemlerde çekirge istilaları dünyanın bazı noktalarında baya baya arttı. Çekirge istilalarının ne gibi zararları olabilir? Tarıma, çiftçilere, bunlara birçok zarar verebilir. Özellikle bulundukları bölgedeki meyveleri, sebzeleri, birçok şeyi kemirip bitiren çekirgeler üreye üreye gelmekte. Çekirgelerin en büyük zararı bize kıtlık yaşatmaları olabilir. Ürünlerdeki fazlaca artış çekirgelerin elimizdeki mahsulü bitirmesiyle de ilişkilendirilebilir.
Bak görür müsün? İki tane bak. Değişik değişik var. Değişik bak. İlk önce çok ufakmış. Çok ufakmış. Bahçeler ektiği bahçelerimiz yediği için bak bu kadar şişmanlanmış. Bu kadar şişmanlanmış. Şurada da var. Tamam. Bak görüyor musun? Armutlar da yemişler. Armut. Bak görüyor musun? Bak buradan hep. Bak buradan bak bitirmiş bunu.
Çin'in 11 milyon nüfuslu Wuhan kentinde ortaya çıkarak hızla 6 ülkeye yayılan koronavirüsü ilk baştan sonuna kadar hızlıca ilerledi. Dünyanın birçok ülkesinde görüldü. Görülmemiş Avrupa ülkesi sadece Karadağ'dı. Onda da bugün itibariyle yine görüldü. Görülmemiş bir Avrupa ülkesi kalmadı.
2020 bize birçok felaketle geldi. Depremler, yangınlar, çığ felaketleri, seller, yanardağ patlamaları, birçok can kaybı, şehitlerimiz, birçok kötü olayla geldi. Buradan tüm şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Plüton kaçıl abisi, gözüne gelmesin. Kardeşime fena nazar değdirmişler.